Hikmet'in maalesef ki Survivor hayatı bitti. Ailesi Acun Medya'ya ulaşarak öyle şeyler söylediler ki Hikmet'in Survivor hayatı bitti ve Antalya'ya geri döndü. Peki Hikmet'e neler söylendi? Hikmet neden Survivor'ı bıraktı? Gerçekten Hikmet'i seven ve sevmeyen herkesi şok eden o olay ne? Bakın Hikmet Tuğsuz finale bu kadarcık az bir süre kalmışken neden Survivor'ı bıraktı? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu sezonun gerçekten en olaylı isimlerinin başında Hikmet Tuğsuz geliyor. Bana göre gerçekten bu sezona renk katan birisiydi. Yani belki sevmiyorsunuz, belki seviyorsunuz, fark etmez. Ama Hikmet'i bu sezondan çıkarttığımız zaman gerçekten biraz daha renksiz bir sezon olurdu. Belki bazılarımızı kızdırdı, bazılarımızı güldürdü. Fakat gerçekten bu sezon hareket getiren birisi. Hikmet ve Adem olmasaydı bu sezon bence gerçekten daha da vasat geçerdi. Çünkü biraz daha bu isimler hareket getirdi. Zaten Hikmet gittikten sonra da nasıl daha oyunların soluklaştığını ve heyecanın, hatta bazen bizi sinirlendirecek birisinin bile olmamasının ne kadar daha böyle boş diyeyim Survivor geçireceğini de bizlere göstermiş oldu. Ailesi Acun Medya'yı arayarak Hikmet'in artık geri dönmesi gerektiğini, bazı özel sebeplerden dolayı artık Survivor'ı bırakması gerektiğini söylediler. Ve Hikmet de onları dinleyerek yapımdan ben devam etmek istemiyorum, lütfen ailesel bir durum diyerek Survivor'dan veda etti. Ve Hikmet Tuğsuz'un maalesef ki bu sezonki Survivor mücadelesi burada bitmiş oldu. Açıkçası hiçbir şekilde net bir sebep yok. Sebebi bu ya da şu diyen herkes net bir şekilde yalan söylüyordur. Çünkü Hikmet Tuğsuz bu özel sebebi sunucu Murat Ceylan'a bile söylemedi. Büyük ihtimalle sadece Acun Ilıcalı'ya durumu anlatarak Survivor'a veda etti. Fakat çoğu kişinin ortak buluştuğu bir yer var. O da Kanal D'de, Show Haber'de, A T V'de her yerde çıkan Hikmet Tuğsuz tutuklanacak mı? Haberlerinden dolayı Hikmet'in Survivor'ı bıraktığı iddia ediliyor. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Hikmet'in gitmesini haklı mı buldun, haksız mı? Ya da Hikmet'in gitmesine sevinenlerden misin yoksa üzülenlerden misin? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.